Anne, anne gelir misin?
Geldim anneciğim. Aa!
Bak burada ne hazırladım. Güzelce araba yolu.
Wow, çok güzel olmuş Emir Buğra burası. Nasıl bir araba yolu bu böyle? Köprülerde mi yaptın?
Evet.
Çok güzel olmuş. Renkli köprüler yapmışsın. Hadi renkleri söyleyelim önce.
Tamam.
Bu kırmızı köprümüz.
Evet, kırmızı, sarı, yeşil,
Bu sarı köprümüz. Bu yeşil. Sonra burada turuncu ve mavi köprümüz.
turuncu, mavi.
Anneciğim o zaman bu çok güzel araba yolunda oynamak için hadi arabalar seçelim.
Evet.
Baksana her tarafta arabalar var.
Evet.
Wow, şuraya bak Emir Buğra. Burada Tayo ve arkadaşları var. Ya zıplamayı bırak da hangi arabalarla oynayacağız sen onu söyle.
<laughs>
Bak ama ne yapacağız biliyor musun? Bu köprüden geçebilecek arabaları toplamamız gerekiyor. Hangi arabalar acaba bu köprüden geçer?
Bunlar geçer.
Geçer mi? O zaman şu kırmızı yarış arabasını alalım.
Geçer.
Bak bunu da alalım mı? Bu çok güzel bir arabaymış.
Evet.
Bunu da almak istiyorum ben. Sonra ee, bunları elimizde mi tutacağız ya? Bunları almak için, toplamak için şurada bir el arabası olacaktı. Var mı? Hala duruyor mu Emir Buğra?
Evet, duruyor.
Bak bakalım anneciğim. Aa, tam da oradaymış. Getir bakalım tatlım.
Arabaları şöyle.
<laughs> Çıkmıyor mu? Ben mavi seçtiğim arabayı, Emir Buğra da kırmızı arabasını getir bakalım. Köprüleri yıkma, tamam mı?
Bak nasıl yıkmadan geçti.
Çok güzel. Şimdi acaba şuradaki itfaiye arabası bu köprülerden geçer mi?
Şimdi.
Bence geçebilir.
Evet.
Geçmezse onu kenara, şurası da park alanımız olsun. Geçmeyen arabaları oraya koyarız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi biz başka arabalar seçelim.
Burada güzel bir polis arabası buldum.
Olur. Hadi o polis arabasını da alalım.
Tadı açılmış.
Peki Emir Buğra, bu çekmecelerde neler var böyle? Şurada ben bir tane yeşil araba görüyorum. Bu nasıl bir arabaymış? Söktek araba. Peki gidiyor mu?
Evet.
Bakalım. Aa, çok fazla gitmiyor. Bunu almayalım. Bunu beğenmedim ben ya. O zaman bunu yerine bırakalım.
Koy o zaman. Tek bırak arabalar çok güzel geçer.
Aa, öyle mi? O zaman çek bırak arabalardan alalım.
Evet. O güzelmiş gri ya.
Evet, gri bir jip.
Evet.
Onu alalım. Emir Buğra, sen onu mu seçtin? Bak şurada. Ben bunu seçtim. Bu çok güzel bir arabaymış.
İş, evet.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bu arabaları yarıştıralım. Hadi.
Evet.
Sen de koy beğendiğin arabayı. Sonra...
Bu da güzelmiş. Bunu da alayım.
Evet, onu da alalım. Buradaki siyah polis arabasıyla ikisini yarıştırırız bence. Bu çok iyi bir fikir Emir Buğra. Başka şu itfaiye arabası olur mu? Hadi onu da al.
Olur herhalde.
Koy bakalım onu da.
Aa, burada çok güzel bir vinç var. Bunu da alalım. Al bakalım anneciğim.
Bunun kapıları açılıyor sanırım.
Öyle mi? Bir göster bakalım nasıl açılıyormuş.
Pencerelerinden açılıyor.
Çok beğendim bu arabayı Emir Buğra. Çok da güzel bir rengi varmış. Turuncu ve yeşil.
Evet, şuraya koyalım.
Hadi bakalım onu da alalım. Tayo arkadaşlarını unutmayalım bence. Hadi Tayo'yu alalım. Ya ben bunların isimlerini hep karıştırıyorum.
Ben
Bir tek bunu biliyorum. Bunun adı Tayo. Peki kırmızı olanın adı ne?
Gani.
Gani. Tamam. Onu da el arabasına koyalım. Sonra sarı olanın adı ne peki?
Lani.
Lani. Tamam. Ve son bir tane yeşil. O neydi? Onun ismi?
Rogi.
Rogi. Rogi'yi de el arabasına koyduk. Hmm, buradan başka araba alalım mı? Aa, hep buradan mı alacağız anneciğim? Bak şuradaki yolun altında arabalar var. Şurada sepette arabalarımız var. Hmm, ama yolun altındaki arabalar çok büyükler. Baksana anneciğim.
Evet, geçemezler valla.
Bu köprüden geçemezler, öyle değil mi?
Evet.
Daha kocaman köprü yapmamız gerekiyor. O zaman hadi gel bakalım. Getir el arabasını da. Şimdi bu köprüden geçecek bize arabalar lazım. Bu sepette var mı acaba?
Bak anne, burada ne buldum?
Ah.
Çekici buldum.
Wow! Evet Emir Buğra, o küçük bir araba, o yüzden bizim köprümüzden geçebilir.
Ben koydum sepeti.
Vinci aldık. Başka peki? Şurada bir tane damperli kamyon var. Bu geçer mi acaba? Geçer diye düşünüyorum. Hadi bunu da alalım. Al bakalım tatlım. Onu da el arabasına yerleştirdik. Peki bu uçak varmış burada. Bu geçmez sanırım Emir Buğra. Baksana ebat olarak çok geniş. Sonra aa işte bir tane tır buldum. Bunu alabiliriz.
Evet. Evet, bu geçebilir.
Bu kocaman bir jip, bu geçmeyebilir. Bu da geçmez Emir Buğra. Kocaman bir polis arabası. Bakalım. Aa, şurada bir tane ne görüyorum biliyor musun? Çekici tır. Bu geçebilir bence.
Polis arabası.
Evet, polis çekici. Bu neymiş ya, kutu?
Aa, kepçe buldum.
Sonra evet, bu kepçeyi alalım mı?
Alalım.
O geçer bence bizim köprümüzden.
Komik, komik gözlü.
Evet. Bu neymiş ya? Çok güzel renkli bir tane traktör. Hadi al anneciğim. El arabamız doldu bence. Hadi oynamaya başlayalım.
Evet.
<laughs> Hadi gel bakalım anneciğim. Şimdi traktörümüzdeki arabaları boşaltıyoruz. Hadi bakalım arabalarımızı park edelim.
Traktörümüzü koyduk bakalım. Sonra polis çekiciyi bırakıyoruz.
Çekicimi de buraya koy.
Hemen traktörün yanına bir tane tır. Sonra başka neler vardı anneciğim?
Kum kamyonu.
Kum kamyonu, evet. Ya şunu çok sevdim Emir Buğra, ben çok güzel bir araba bu.
Ben de bunu sevdim.
Onu da ben park edeyim.
Eskavatörü.
Onu sen mi çok seviyorsun?
Evet.
Gerçekten çok güzel, çok şirin bir arabaymış.
Evet.
Hadi bakalım onu da park edelim.
Şunun yanına park edelim.
Burası bizim arabalarımızın garajı olsun, tamam mı?
Bir tane itfaiye aracı.
Bir tane itfaiye arabası.
Şöyle koyalım.
Aa, bir tane daha beğenmişiz bak. Burada da var bir itfaiye arabası. Hadi bunu da al, onun yanına bırak.
Ben sadece Rogi'yi aldım.
Öyle mi? Rogi'yi koyduk. E, Tayo arkadaşlarını hemen yan yana koymalısın. Evet, evet çok güzel oldu.
Evet, çünkü ona arkadaş.
Tamam, kırmızı olanı da koy bakalım.
Nerenin yanına koydum?
Onu da bıraktık. Sonra bir tane gri arabamız vardı. Hop, arabamız gide gide park etsin bence. Böyle daha iyi. Şimdi geriye doğru.
Çünkü bu da kardeşi.
Onun kardeşiymiş. Emir Buğra öyle söyledi. Hadi şu vinci al bakalım Emir Buğra.
Evet, çok komik bir.
Getir bakalım vinci de. Ha, oraya mı park edeceksin? Tamam. Kırmızı yarış arabası var bak. Evet. Onu sür sür sür. Getir getir hemen.
Hmm.
Bu sarı arabanın yanına koyalım. Şimdi siyah yarış arabası.
Polis arabası.
Aa evet, pardon, yarış arabası değil, polis arabası <laughs> Emir Buğra değil mi? Aa, onun bir de kardeşi var, kırmızı olanı, evet.
Evet, bu da polis arabası.
Kırmızı polis arabasını da hemen siyah polis arabasının yanına park ettik. Sonra o neymiş anneciğim? Aa, o benim beğendiğim araba.
Senin beğendiğin araba.
Evet. Sarı jip çok güzel. Sonra bakalım başka ne kaldı? Mavi Vos Vos. <laughs> Çok da güzel gidiyorlar ya Emir Buğra. Ah, kaçıyordu sanki. Yakaladın mı sen? Emir Buğra nasıl güzel bir garaj oldu böyle. Bu arabaların hangisiyle başlasak acaba?
Ben Gani'yle başlıyorum.
Öyle mi? Lani'yi de ben alayım. Hadi bakalım. Lani'ydi değil mi ismi?
Evet.
Tamam, Lani ile Gani yarışsınlar. Şu kırmızı köprüde yarışsınlar bakalım. Şimdi çek ve bırak. Hangisi önce gelecek? Emir Buğra Lani kazandı. Gani gelemedi. Gani niye geç geldin ya sen? Aa, kaybeden oldu işte. Ne yapalım artık? Ne kaldı? Rogi ile Tayo kaldı.
Tayo.
Rogi ile Tayo yarışsınlar. Hadi getir bakalım. Emir Buğra bence onları şu sarı ve yeşil köprüde yarıştıralım.
Hmm.
Hadi gönder bakalım oradan bize.
Aha, ikisi gidiyor.
Çocuklar siz Tayo'yu mu seviyorsunuz yoksa Rocky'yi mi seviyorsunuz?
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın diyoruz ama yorumlarımız kapalı çocuklar bizim. Çünkü çocuklara özel bir yayın yaptığımız için. Emir Buğra, hangisini seviyorsun peki sen anneciğim?
Lani.
Lani'yi seviyorsun. Lani hangisiydi ya? Karıştırıyorum ben gene. Hadi göster.
Sarı olan.
Aa, sen bunu mu seviyorsun?
Evet.
Çok güzel değil mi? Evet. Acaba Emir Buğra'nın kanalını izleyen çocuklar hangilerini seviyor? Çocuklar hangisini seviyorsunuz bilmiyoruz ama siz kalp koyun, biz anlarız. Bunları sevdiğinizi, tamam mı? <laughs> Şimdi hadi bakalım kum kamyonunu alalım Emir Buğra. Kum kamyonu. Nasıl hareketler yapıyor kum kamyonu öyle Emir Buğra, çok korktum ya ben. Hadi getir bakalım, hangisinden geçirelim? Wow! <laughs> Köprülerimizi bu güçlü damperli kamyon yıktı, ezdi, geçti ya.
Evet.
Ya sen çok yaramaz bir kamyonsun. Geç bakalım şuraya çabuk hadi. <laughs> Ona ceza vermeliyiz bence Emir Buğra. Baksana bizim köprülerimizi yıktı ya. Hadi o zaman ne yapalım? Köprülerimizi yeniden inşa edelim. Bir polis arabası geliyor. Kırmızı köprüden geçiyor ve... Wow! Şimdi de itfaiye arabası geliyor. Acaba mavi köprüden geçiyor mu?
Mavi köprüler.
Çocuklar, itfaiye arabasını seviyorsanız bir like bırakın bakalım. Getir bakalım Emir Buğra. Şimdi de kırmızı köprüden geçecek. Onlar ne ya öyle? <laughs> Emir Buğra'nın polis arabaları. Bakalım hangisi? Wow! Emir Buğra siyah olan kazandı. İşte şuracıkta hemen. Çıkar bakalım kırmızı arabayı. Şimdi yeşil köprü ve sarı köprüden kırmızı arabamız hızla geçti ve buradaki engele çarptı.
Eskavatör geliyor. Bip bip.
E, e, nereden geliyor ya?
Düt düt.
Yolu mu karıştırdım ben?
Düt düt. Düt. Şimdi çekici geliyor.
Ne yapıyor ya çekici öyle Emir Buğra? Vay, korktum ya ben bu çekiciden. <laughs> Emir Buğra'nın traktörü nasıl gidiyor ya öyle?
Polis çekicini sürüyor.
Sür bakalım.
Taksi geliyor.
Gelsin bakalım taksi. Taksi kaza yaptı. Şimdi sıradaki polis arabası mı?
Polis arabası.
Beyaz bir polis arabası.
Okul otobüsü geliyor.
Gelsin bakalım okul otobüsü.
Küçücük bir okul otobüsü.
Okul otobüsü nereye kayboldu? Aa, bizim yolumuzun altına girmiş Emir Buğra.
<laughs>
Ya sen çok yaramaz bir okul otobüsüsün. Okul otobüsleri çok yavaş gitmeliler.
Evet.
Çünkü öğrencileri taşıyorlar değil mi tatlım?
Evet. Kamyon geliyor. Çekici geliyor. Eskavatörler kazar.
Tamam, şimdi ekskavatörümüzü kaydıralım bakalım.
Ve yollarda çalışıyor. Tosba arabası geliyor.
Tosba arabasını araba yolumuzdan kaydıralım diyecektim. Kaza yaptı Emir Buğra.
Eskavatörün arkasını kaza yaptı.
Eskavatör ona yardım etsin o zaman. Ne yapalım? Gel bakalım sen şöyle kenara.
Kargo arabası geliyor.
Gelsin bakalım kargo arabası. Hop. O da çarptı Emir Buğra. Bakalım bu araba neymiş ya? Vinç arabasına çarptı.
Buldozer geliyor.
Buldozer bakalım nasıl gelecekmiş bizim araba yolumuzdan. Kaza mı yapacak yoksa düzgün bir şekilde gidecek mi? Düzgün gitti.
İtfaiye arabası geliyor. Nani nani. İtfaiye arabası geliyor.
Hadi bakalım gelsin.
Başka ama.
Ova! Çok hızlı bir itfaiye arabası. İtfaiye aracı ne yapardı?
Yangın söndürür.
Yangınları söndürür. Evet. Şimdi sıradaki arabamız... Aa! Bir tane daha itfaiye arabası. Hadi bakalım gelsin. İtfaiye arabaları çok hızlıdır ve yangınları söndürür.
Evet. Vinç geliyor.
Vinç bakalım nasıl gelecekmiş. Aa, gelemiyor mu diyecektim. Geldi. İnanmıyorum, itfaiye arabasına çarptı. Tatlım, şimdi Tayo ve arkadaşlarını gönderelim.
Evet.
Ama ne yapalım biliyor musun? Renklerini söyleyelim. Önce kırmızı Tayo arabasını gönderelim. Hadi bakalım.
Kırmızı.
Kırmızı Tayo arabası geldi. Hemen kayboldu gözden. Çok hızlı, küçücük Küçücük bir araba ama ne kadar hızlıymış ya. Şimdi sırada yeşil olanı gönderelim hadi. Yeşil Tayo arabası kırmızı olanı çarptı.
Yeşil.
<laughs> Şimdi sarıyı gönderelim hadi.
Sarı tayo.
Sarı. Wow. Aa, bu arabaların hepsi değil mi?
Nani de oraya çarptı.
Sarı olanın ismi Lani'ydi. Yeşil olanın adını biliyor musun?
Evet.
Ben bilmiyorum.
Rogi.
Rogi. Ben hep karıştırıyorum bunların isimlerini. Kırmızının adı neydi peki?
Gani.
Gani. Peki mavi olanın adı neydi?
Tayo.
Tayo. Hadi bakalım.
Mavi otobüs geliyor.
Tayo. Küçük otobüs Tayo. Aa, Emir Buğra.
Yeşil otobüsü çarptı, yan döndü.
Bir çarptı fakat fakat aa, ben elimden düşürdüm. Bir tek bu araba kaza yapmadı. Küçük otobüs Tayo kaza yapmadı ama diğer arkadaşları kaza yaptı. Ne yapalım? Şimdi sıradaki arabalarımıza geçelim.
Evet.
Sıradaki arabamızı seçelim.
Küçük taksi.
Küçük taksi. Aa, Emir Buğra seninle aynı renk. Gömleğinle aynı renk.
Evet.
Gördün mü? Mavi bir taksi. O da ekskavatöre mi çarptı? Bunun adı neydi?
Evet.
Bilemedim sanırım ben.
Eskavatör.
Bunun adı ekskavatör mü?
Evet.
Yoksa kepçe mi?
Eskavatör.
Öyle mi? Doğru bilmişim o zaman. Tamam. Anneciğim şurada arkada onlar ne ya?
Polis arabası.
Onlar taksi mi? Polis arabası mı? Aa, siyah bir polis arabası.
Böyle de kapotu açılıyor.
Nasıl açılıyor göremedim, bir daha göster.
Buradan böyle. Burayı böyle kapatıyorum, böyle basıyor, açılıyor.
Aa, oraya basınca hmm, çok güzelmiş. Hadi gönder bakalım. Araba yolumuzdan nasıl gidecek?
Oo.
Fena çarptı. Emir Buğra bak.
Kaputu da açıldı.
İtfaiye arabasına çarptı. Sonra ön kaputu açıldı. Demek ki darbelere darbe buradan alınca ön kaputu havaya kalkıyormuş. Anneciğim, aa bu da mı itfaiye arabası?
Bu. Evet.
Sanırım pili bitti. Bak ama ben şunu söylemiştim. Şu da bir itfaiye arabası.
Evet.
Hadi önce onu gönderelim. Sonra da şu benim bulduğum arabayı göndeririz. Wow!
Hmm.
Emir Buğra şu benim gördüğüm itfaiye arabasını da sürelim mi? Al bakalım anneciğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Sürelim.
Nasıl geliyormuş bu itfaiye arabası?
Ya.
Aa, şurada ne görüyorum? Aa, küçücük bir ambulans mı o? Çıkar bakayım Emir Buğra.
Evet, ambulans.
Bakayım şuna Emir Buğra. Ne kadar güzel bir ambulans Emir Buğra.
Evet, çok tatlı.
Evet, hadi bunu sürelim. Al bakalım anneciğim. Bakalım nasıl hızlı gidecek mi? Wow!
Nani nani sirenleri çalıştı. Nani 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 nani.
Şimdi burada kocaman bir arabamız varmış.
Şaşırmak mı?
Evet, Şimşek McQueen. Gönder bakalım. Bir Canavar kamyon mu? Hadi al bakalım.
Bir, bir de polis arabası.
Kır. Evet. Önce kırmızı canavar kamyonu gönderelim hadi. Aa, son bir arabamız kalmış. Hadi onu da gönderelim.
Bir de polis arabası.
Polis arabası geliyor. Oo, çok hızlı.
Ben bagajı açıp gönderdim.
Öyle mi yaptın?
Evet.
Aa, şurada arabalar görüyorum. Hadi onları da sürelim. Getir bakalım anneciğim.
Evet.
Getir paşam.
Bir tane adamları sirk arabasının adam var.
Sirk arabası. Öyle mi? Lego'dan bir adam. Koy bakalım araba yoluna nasıl gidecek görelim.
Oo.
Wow, nasıl?
Fena her yeri yıktı.
Yıktı değil mi? Bakalım orada başka.
Evet.
Aa, küçük bir itfaiye arabası görüyorum. Hadi onu getir.
Matchbox değil, Hot.
Matchbox mı?
Hayır, Hot Wheels.
Hot Wheels mi?
Oo, sirk arabasının arkasını çarptı.
Wow. Evet, sirk arabasının arkasına çarptı. Anneciğim, bak şurada bir tane kırmızı, bir tane siyah araba görüyorum. Getir bakalım onları yarış yapalım.
Tamam.
Kırmızı araba benim olsun, siyah araba senin. Bakalım kırmızı mı kazanacak yoksa siyah araba mı? Gönder bakalım. üç, iki, bir. Aa, senin araba kazanamadı. Kırmızı olan araba bu yarışın galibi oldu. İnanmıyorum. İki tane beton mikseri var.
Evet, beton küçücük bir tane de büyük.
Hem de küçük küçük. Hadi onları getir. Evet. Hangisi seninki olsun? Onları yarış yaptıracağız. Renkli olan seninki olsun. Mavi de benim olsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Gönder. Aa, renkli olan kaza yaptı. Mavi olan kazandı.
Böyle kazan.
Hadi o da kazanmış olsun bakalım. İki tane Mario Kart arabası var orada. Hadi onları getir anneciğim.
Tamam.
Bir tanesinde Mario var, diğerinde hayalet olan arabamız var. Getir bakalım tatlım. Hadi koy. üç, iki, bir, başlasın yarış. Hangisi kazandı göremedim ama o kaza yaptı. Bu araba yolundan düşse de bu kazandı. Aa, ne kadar çok korkmuş Emir Buğra hızlı gitmekten bak. Görüyor musun? <laughs> Çok komik bir araba bu. O neymiş? Thomas Tren mi? Hadi getir Thomas Treni.
Evet. Tamam.
Thomas Trenimiz varmış.
Çup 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 çup
Wow. Hadi koy bakalım araba yolumuza. Nasıl gidecek görelim bakalım. Bırak bakalım.
çup.
Aa, iki tane arabamız kalmış. Getir bakalım tatlım. İki arabamızı da yarıştıralım. Bakalım hangisi kazanacak? Tank kazandı. Bu küçük taksi de kaybetti. Yarışlarda kaybetmek de vardır, kazanmak da vardır. Öyle değil mi Emir Buğra?
Evet.
O yüzden eğlenmemize bakıyoruz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.